Armağan Hanım hoş geldiniz.
Bulduk.
Ee, İstanbul'dan mı geldiniz bize?
Adana'dan.
Adana'dan gel. Anam iki Adanalı siz karşılıklı böyle. Aman Adanalı'yı çalsan da ikisi karşılıklı oynayacaklar ya bak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, nasıl Adana'da havalar? Ilımandır herhalde.
Ilıman evet, e, ama iki gündür soğudu havamız.
Ha, iki gündür soğudu diyorsun.
Soğudu evet.
Ee, burası bayağı soğuk, fark ettin mi bilmiyorum.
Evet, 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 evet.
Ya ne kadar çok soğuk.
Çok soğuk.
Hele sahil tarafları falan e, uçuyor, uçuyor, bayağı bir uçuyor.
Felaket soğuk hocam. Evet.
Ee, olsun, kış kışlığını bilecek, yaz
Bence de.
Evet, geç gel.
yazlığını bilecek.
Evet.
Evet.
Mevsimler ne olur olduğu gibi kalsın. <laughs> Sonra başımıza bir işler gelir. Ee, aman Allah'ım. Şimdi hasır örgü, sizin e, yün dükkanınız mı var Adana'da?
Evet, yün dükkanım var.
Adana'da yün dükkanınız var. Süper. E, semt nere?
Ziya Paşa.
Ziya Paşa'da. E, hasır örgüyü bize gösterecek. Bu mudur hasır örgü?
Kozalak.
Kozalak.
Ay kozalak örgü, hasır örgü nereden çıktı?
Kozalak örgü.
Geçen hafta.
Geçen haftadan.
Geçen haftaydı. E, bir dakika şöyle bir kozalaklarını bir pıtı pıtı. Ya çok güzel olmuş bu. İnanılmaz. Battaniyesi ne güzel olmuş. Yünün de yumuşacık.
Evet. Yumuşacık.
Süper güzel olmuş. Ee, bir de sarısı var. Bak bak sarıda daha mı da ekranda algılanması daha iyi oldu kozalak modelinin. Zor mu?
Yok, çok basit e, işlenmesi.
Evet anlatalım. Bak, e, tek sayı mı çift sayı mı başlıyorsun?
yüz kırk ilmek başlıyoruz. O on sıra haroşa işliyoruz.
yüz kırk.
on sıra haroşa işledikten sonra on ilmek haroşa işleyip üç ters bir düz, üç ters bir düz olarak devam ediyoruz.
Evet edelim.
Göstereyim isterseniz.
üç ter, üç ters bir düz.
Bir düz olarak devam ediyoruz. üç tersimizi işliyoruz. Bu şekilde dört sıra işimizi kuruyoruz. dört sıra işledikten sonra bir ilmeğin içerisinden beş ilmek çıkartıyoruz. Tekrar üç tersimizi işliyoruz. Bir düzümüzü boş bırakıyoruz. Tekrar üç ters işliyoruz.
üç ters bir düz yapıyoruz. Bu kaç sıra böyle gidiyor?
Evet. Ee, bitene kadar böyle gidiyor.
Nasıl? Şu, şunlar ne zaman olacak kozalaklar?
üç sıra sonra kozalaklarımız üç sıra sonra olacak.
Şimdi artık çıkartıyor, artırıyor.
Evet. Bakın bir ilmeğin içerisinden beş ilmek çıkartıyorum.
Ha.
Tekrar üç tersimizi işliyoruz. Bir düzümüzü boş bırakıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. üç sıra sonra
Evet.
O çıkardığınız ilmekleri ters mi örüyorsunuz?
ters örüyoruz. Evet. Çıkarttığımız ilmeği üç sıra ters örüyoruz. on sıra haroşamızı, on ilmek haroşamızı ördükten sonra beş ilmeğimizi düz olarak topluyoruz. üç tersimizi yapıyoruz.
Bir düzümüzün içinden beş ilmek çıkartıyoruz.
Baştaki ilmekler ne oldu? Onlar kafamızı karıştırır. Baştaki...
Şimdi baştaki artırdığı ilmekleri üç sıra ters örüyor. O artırdığı beş ilmeği.
Evet. Tamam.
üç sıra ters ördükten sonra
Ters ördükten sonra
Sonra he, topladı.
şimdi burada topluyor.
beş sırada topluyoruz.
Tamam.
beş sıra, beş ilmeğimizi topladıktan sonra üç tersimizi yapıyoruz. Düz olan ilmeğimizin içinden beş ilmek çıkartıyoruz.
O bir önceki sırada bir tersleri bir tersle artırıp bir tersle bırakmıştı ya. Şöyle birbirinin içine bakın çapraz kayıyor.
Evet.
Şu boş
Şuradan.
Evet.
Evet.
bıraktığı bir te- şimdi o boş bıraktığı ha,
Bir dakika. Ben şunu şöyle bir göstereyim. Şuradan gelelim.
birini toplarken diğerini yapıyor aradan.
Ha.
Bir ilmeğin içerisinden beş ilmek çıkartıp üç sıra tersimizi işledikten sonra üç tersimizi yapıyoruz. Düz olan ilmeğimizin içerisine toplarken buradan da beş ilmek çıkartıyoruz.
Evet. Biraz orası
Ha,
Hı.
karışık geldi bana.
kaydırmalı çünkü.
Kaydırılıyor.
Kaydırmalı, evet, kaydırmalı.
Kaydırılıyor. Ama çok güzel olmuş.
Hı hı.
Değil mi Sibel?
Evet, bunda mont olur, hırka
E,
Hırka olur, bere olur.
olur. Hı hı. Bir bere
Çok
e, bir de
de çok güzel olur.
güzel.
e, yumuşak, hiçbir şekilde batmıyor.
Yani tüm bir yumuşacık.
Bebekler için, çocuklar için harika. E, bu da mı aynı iptendir?
Evet, aynı ipten.
Ya bu hırkan da çok güzel olmuş. O kadar yumuşacık düşmüş ki. E, şu erkekler için bu da çok güzel olmuş.
Siz şuna bakın.
Süper. Ay, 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 ay.
Köpeği.
Çok güzel olmuş köpecik.
<laughs>
Bu kızlar için yine bir model. Bu da çok güzel olmuş. Şurada atkımız, beremiz var. Çok güzel. Hepsini siz mi yaptınız?
Evet, ben yaptım.
Şunlar da güzel olmuş. Nefis. Bu da çok güzel.
Şu mesela bunu da iki buçukla mı ördünüz? O
Bunu, bunu,
Evet, evet, lacivert kazakla birlikte ince iki buçuk numarayla ördüm.
lacivert kazak da bu da ince.
bu çok
O zaman böyle streç gibi olmuş Derya. Bakın
Hı hı.
güzel olmuş.
elinize bakın.
Bak bak.
Hı?
Süper. Ben onu çok sevdim. Demin o kazakta da fark ettim, şeysi farklı durmuş.
Hı hı.
Bu da çok güzel. Hı. Bu yelek de nefis olmuş. Modellerin de çok güzelmiş. E, bunları satıyor musun Adana'da aynı zamanda da yapıp?
Evet, satıyorum. Aynı zamanda e, öğretiyorum da iş yerinde.
Hah.
Ha, çok güzel.
Hı hı.
Aa, bu da çok güzel <laughs> olmuş.
<laughs> Çok hoş.
Bu da çok şık. Şey olarak da öğretiyorsun yani dükkana gelenlere.
Evet, öğretiyorum da.
Şu atkısı, beresi, bu takımlar da çok güzel olmuş. Şimdi e, bir daha baştan söyleyecek olursak reklama gitmeden önce toparlayalım. E, ne kadar ördük şurayı? Şurası kaç sıra? Bu sonradan mı yapıyor, yapıyorsun?
Hayır, beraber çıkıyor.
On ilmek.
yüz kırk ilmek başlıyoruz.
Hı hı.
on sıra haroşa işliyoruz. on sıra haroşa işledikten sonra on ilmek haroşadan sonra üç ters bir düz, üç ters bir düz olarak devam ediyoruz.
Hı? On ilmek, evet. Ters, bir düz.
üç sıra ters işledikten sonra
Hı hı. Evet.
dört sıra işliyoruz bu şekilde. Bakalım gösterelim size.
Şuradan, evet.
dört sıra işledikten sonra bir ilmeğin içerisinden beş ilmek çıkartıyoruz. üç üç ilmek işliyoruz. Tekrar düzümüzü boş olarak devam ediyoruz. Bir ilmeğin içerisinden beş ilmek çıkartıyoruz. Bu şekilde üç sıra ters işledikten sonra
Evet.
Ee, önden beşini topluyoruz. üç tersimizi işliyoruz. Bir düzümüzün içinden beş ilmek çıkartıyoruz.
Evet. Sibel, biz buna da kozalak demez miydik?
Deriz.
Buna da kozalak derdik şu uzun uzun olanlara.
Evet. Evet.
Örmeden örme ipi bugün. Yani ne oldu Sibel?
Derya Hanım, şunu bir gösterir misiniz?
<laughs> Ay canım ya, nereden izliyor beni?
Elif, Elif Özden'in anneannesiymiş. Şu anda sizi böyle izliyormuş. Selam yollar mısınız diye.
Elif Özden'in anneannesi.
Bakar mısınız?
Allah'ım ya Rabbim, kulaklık da takmış beni <laughs> oradan izliyor.
Kulaklık da takmış. Öyle dinliyormuş.
Elif Özden'in anneannesine e, bir tane, ben kendimin zaten bütün örmeden örme iplerini maşallah verdim. E, verdim. E, ona gitsin bir tane.
Tamam.
Ay böyle şey de yapabilirsin. Başına taktıktan sonra şöyle şuraya yemeni gibi de hani onu <laughs> bağlayabilirsiniz.
Aha.
Ay tontonum çok şeker, harikasınız. Bir tanesiniz. Sizi sevgi ve saygıyla e, kucaklıyorum. Ne güzel. Ay bu ne kozalakmış. Herkes soruyor.
<laughs>
Bunu, bu nasıl olacak? Kaç numara? Bebe yünüyle örüyoruz.
Bebe yünüyle örüyoruz. beş numara şişle örüyoruz.
Kaç numara? Beş.
Ama iki kat kullanmış.
Evet, beş numara ise iki kat kullanıyorum.
Ha, evet, bak bu önemli bir detay. Buyurun.
Ee, tekrardan ben modeli anlatayım.
Buyurun.
yüz kırk ilmek başlıyoruz. on sıra haroşa işledikten sonra on ilmek haroşa yapıyoruz. üç ters, bir düz. üç ters, bir düz olarak devam ediyoruz. dört sıra bu şekilde işledikten sonra üç sıra ters olarak işliyoruz. Ee, ondan önce bir ilmeğin içerisinden beş ilmek çıkartıyoruz. bir, üç ters işliyoruz. Bir düz olarak devam ediyoruz. üç ters, bir ilmeğin içinden beş ilmek olarak devam ediyoruz. üç sıra ters işledikten sonra
Üç sıra aynı şekilde e, ter, ters gidiyoruz.
ters, ters gidiyoruz.
Evet. Kenar bordürmüş demin, demin benim sorduğum on sıra
Ha border. Ha.
Evet.
haroşa
Ha.
Hı.
kenarında. Onu anlamamışım ben.
Evet.
Evet.
beş ilmeği düz olarak topluyoruz. üç tersimizi yapıyoruz.
Güzel.
üç tersimizi yaptıktan sonra düz bıraktığımız ilmeğin içerisinden beş ilmek çıkartıyoruz.
Bu sırada bir topluyor, bir artırıyor.
Evet, bir birini toplarken birini arttırıyoruz.
Birini topluyor, birini artırıyor. Hı hı.
Evet. Ha, birini toplarken birini artırıyor ki
Derken birini arttırıyoruz.
Evet, evet,
ters hareket ediyor orada.
Evet.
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 Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Örgümüzün tersini ördükten sonra üç sıra ters olarak örüyoruz.
on bir ters bir düz olarak devam ediyoruz.
Evet.
Kapatıyor musun?
Evet. Bitiriyoruz yavaş yavaş. Ee, ben örmeden örme e, ipimle bu hareket alışkanlık haline geldi bunun. Bunun maceraları sürecek daha.
Evet.
Ben bununla bir de örme yapacağım. Örme ve e, dikişle de bunu çeşitli şekillerde değerlendireceğim.
Hı.
Yani bir çocuğa kazak bile olur bundan.
Olur vallahi.
Vallahi olur.
Olur.